Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Eğer diyorsanız ki benim elim ayağım tutmuyor, ben temel motorik becerileri bile yapamıyorum. Okan abi, Okan abi bana şunları tek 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 öğret diyorsanız e, bu kanalı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet, bugünkü videomuzun konusu nasıl durulur? Önceki videolardan hatırlayacak olmalısınız. İzlemeyenler kanalımda bulabilirler. Nasıl yürünür videosu çekmiştik ama e, nasıl yürünür videosundan sonra nasıl durulur videosunun lazım olacağını düşündüm. Çünkü e, arkadaşlar yürüyorsunuz, karşınıza bir engel çıktı, yürümek istemediğiniz bir yer çıktı. Çimen, su, deniz, herhangi bir şey olabilir. Veya karşıdan bıçakla birisi geliyor olabilir. O yüzden şimdi size nasıl durulacağını öğreteceğim. Şimdi öncelikli olarak adım atmayı bilmeniz gerekiyor. Adım atmayı bilmeyenler önceki videomdan öğrenebilirler. Şimdi adım atmayı bilenler bu videoyu izlemeye devam etsinler. Şimdi önceki videomuzda da öğrettiğim gibi adımlarımız yavaş yavaş seyrinde gidiyorken karşımıza bir anda bir çimenlik çıkmış olabilir, deniz çıkmış olabilir ve herhangi bir engel olabilir. Opsiyoneldir bu. Ben şu an burada videoda çimenliğe denk geldim. Her şey akışında normal adımlarımı atarken dizimi kaldırıyorum. Tam adım atacakken fark ettiğim anda ayağımı yavaşça yere koyuyorum. Bu kadar. İşte durmayı öğrendiniz. Şimdi durma antrenmanlarını gerek koşarken durarak, gerek normal yürürken durarak e, geliştirebilirsiniz. Bunları antrenmanlar şeklinde e, yaparsanız gelişeceğinizi düşünüyorum. Evet, kapat.